Bir zamanlar dokunduğu her şey altına dönüşen bir kral vardı. Bir ekene on veren altın kadar değerli topraklarda yaşıyordu. Hazinelerini kanyonların, vadilerin, yeşil Anadolu'nun gizeminde saklıyordu. Yüzyıllar sonra aynı topraklarda Türkmenler at biner oldu. Ovalarda yağız delikanlılar cirit savurdu. Çadırlarda güzel kızlar kilim dokudu. Kilimlerdeki, halılardaki, dokumalardaki renkler onların hazinesi oldu. Bereketli topraklar bereketini korudu. Çadırlarda dokunan halılar, kilimler saraylara, camilere, medreselere serilir oldu. Toprağın rengi seramikleri süslerken Anadolu'nun ilk fabrikaları da buralara kurulur oldu. Dokunduğu her şey altına dönüşen Kral Karun'un altın, bronz ve gümüşten oluşan paha biçilmez hazinesi. Görenleri hayretler içinde bırakan sanat eserlerinden oluşan muhteşem arkeolojik koleksiyon. Zeka, cesaret ve at binimindeki ustalığı bir araya getiren Türklerin geleneksel sporu. İnsanla at arasındaki en güzel işbirliği. Geçmişten bugüne, Orta Asya'dan Anadolu'ya. İnsanın doğayla arasında süren bitmez kavganın spora, heyecana ve tutkuya dönüşmesi. Vahşi doğanın modern insana sunduğu mutluluk. İşte kırk beş kilometre uzunluğundaki Uşak Kanyonu.
Öne geçeyim mi? Yok. Sen elini ver bana veya duvara yap.
Yüzyıllarca Osmanlı ve dünya saraylarını süsleyen, kendine özgü tekniğiyle dünya ressamlarına desenleriyle ilham veren, bugün Louvre Müzesi'nde sergilenen eşsiz halılar, Uşak battaniyeleri, derileri. Kral yolunun izinde bir açık hava müzesi. Sizi beş bin yıl geriye götürecek bir zaman yolculuğu.
Kızlar kınanı getirin, güle güle yakının.
Dünden bugüne gelenek ve eğlencenin harmanlanması, kuşaktan kuşağa aktarılan, şenliklerle paylaşılan, yarınlara bir köprü kuran gelenekler. Bütün bunları bir arada yaşamak için dünyayı gezmeye gerek yok. Dünyanın dört bir yanından kesitler değil, Anadolu'dan tek bir şehir. İşte hazineleriyle Aşıklar Diyarı Uşak. Binlerce yıl öncesine uzanan tarihinde değerini kral yoluna olan yakınlığıyla kazanan Uşak, Ege bölgesiyle İç Anadolu bölgesi sınırında yer alır. Uşak ve çevresinin milattan önce dört bin yılında yerleşime açıldığı düşünülmektedir. Lidya uygarlığının egemenliği altına da giren Uşak, Osmanlı İmparatorluğu döneminde de, Cumhuriyet yıllarında da önemini korumuş bir Ege kenti. bin dokuz yüz elli üç yılında il olan Uşak, bugün üç yüz elli bin nüfusla bulunduğu konumla çevresini kuşatan iller itibariyle ulaşım ve yerleşime uygun bir sanayi şehridir. Cumhuriyet döneminin en önemli eserlerinden biri de Uşak şehrinin tam göbeğinde vilayet binasının önünde yükseliyor. Kurtuluş Savaşı'nı simgeleyen on altı metre yüksekliğinde heybetli bir tunç anıt. Orhun kitabelerinden esinlenerek yapılan dev Atatürk anıtı, Kurtuluş Savaşı figürleriyle de zenginleştirilmiş.
Çağdaş Uşak, yeşil alanları, park düzenlemeleriyle kent sakinlerinin ve ziyaretçilerinin mutluluğunu önemseyen bir gelişme anlayışını benimsiyor. Parklar, yürüyüş alanları, şelale düzenlemeleri, mesire yerleri ve spor tesisleri şehrin nefes almasını sağlarken Uşak'a estetik bir değer de katmaktadır. Geniş tarım alanları, gelişen sanayisi ve köklü Anadolu tarihini bugüne taşıyan insanlarıyla kendine özgü bir derinliği taşıyan Aşıklar Şehri Uşak, sosyal hayatındaki hareketlenmeyle alternatif turizme de aday şehirlerden biri olarak dikkat çekmektedir. Uşak, Cumhuriyet döneminde ilkler şehri olarak da bilinir. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk şeker fabrikası bin dokuz yüz yirmi altı yılında Uşak'ta kuruldu. Halen dört bin dört yüz hektarlık alanda on bin çiftçi pancar üretimi yapmakta, fabrikada yılda yüz yetmiş bin ton şeker pancarı işlenmekte ve yaklaşık yirmi beş ton kristal şeker elde edilmektedir. İlk iplik fabrikası ve yine Türkiye'de ilk hidroelektrik santrali Uşak'ta kurularak kendi öz kaynaklarımızla bir şehrin aydınlatılması gerçekleştirilmiştir. İşte tarihi tren istasyonundayız ve evet, Anadolu'daki ilk demiryolu hatlarından biri de bu küçük istasyondan geçti. Uşak'ın en önemli geçim kaynaklarından biri dokumacılık. Yüzyıllardan bu yana Türkiye'de tekstil sektörünün merkezleri arasında yer alan Uşak'ta peluş battaniye ekonomide önemli bir yer tutmaktadır. Türkiye'nin ilk garanti belgeli battaniyesi de burada üretilmektedir. Yün ve iplik üretiminin başlamasıyla bu sektörde büyük bir gelişme oldu. Afrika'dan eski Doğu Bloğu ülkelerine kadar geniş bir pazarı bulunan Uşak battaniyeleri büyük beğeni görüyor. Türkiye battaniyelerinin yüzde doksanı Uşak'ta üretilmektedir. Düz ve desenli peluş ve yün battaniyeleriyle Türk emeği tüm dünyayı ısıtıyor.
Dericilik, organize sanayi bölgesinde bulunan modern tesisler sayesinde Uşak'ta varlığını sürdürmeye devam etmektedir. Firmalar kapasitelerini artırarak yıllık otuz beş milyon adet deri üretimine ulaşmaya çalışmakta. Mevcut potansiyeli artırmak için son yıllarda kurulu tesisler ilave makine parklarıyla genişlemekte ve modern çağın ihtiyaçlarına cevap verecek yeni tesisler de kurulmaktadır. Yıllardır dünya standartlarında deri işleyen Uşak, liderliğini sürdürecek kapasitede hizmet vermeye devam etmektedir. Uşak halıları on yedinci yüzyıldan itibaren Avrupa'nın her yerinde görülmeye başlar. Madalyon motifi ve çeşitli bitkisel kompozisyonların yer aldığı Uşak halıları, yüzyıllar boyunca dünyanın birçok saraylarında kullanılmıştır. bin beş yüz yetmiş yılında sekizinci Henry'nin kopya edilen bir aile resminden ayakları altına serilmiş bir madalyon desenli Uşak halısı görülür. Uşak halılarının Türkiye'de üretilen en kaliteli halılar arasında yer alması onu haklı olarak aranır hale getirmiştir. Ancak fiyatının yüksekliği nedeniyle iç piyasada gerçek değerini bulamayan Uşak halıları tüm dünyada yıllar boyu sarayları süslemeye devam etmiştir. Halen Avrupa'da birinci sırada tercih edilen halılar arasında yer alan bu halılar, desenleriyle bir dönem ünlü ressamlara da konu olmuş, tablolarında tasvir edilmiştir. Vermeer'in Buckingham Sarayı Dresden Galerisi, Londra National Gallery'deki tabloları bunlar arasındadır. Uşak halıları on altıncı yüzyıl İtalyan, on yedinci yüzyıl Hollanda ve Flaman ressamların tablolarında da görülür. Halen Paris Louvre Müzesi'nde Uşak halısı sergilenmektedir. Bu Ege kenti, doğasının zenginliğiyle kültürel tatlarını halılarda, kilimlerde, dokumalarda birleştirip bizlere ulaştırmaya devam ediyor. Dünyanın en meşhur el dokuma kilimleri ise Eşme ilçesinde üretilir. Kilim sadece yer yaygısı olarak düşünülmemelidir. Eşme yörük kilimleri, dokuyanların duygularının motiflerle ifadesidir. Bu zengin renk yelpazesi, bu desen çeşitliliği elbette köklü kültürel temellere dayanıyor.
Uşak ili sınırları içinde Osmanlı döneminden kalma sayısız cami, köprü ve hanlar bulunuyor. Burmalı Camii ve Ulu Cami bunlar içinde en öne çıkanlardan. Kentin zengin kültürünü en iyi temsil eden başka bir örnekse restore edilerek günümüze kazandırılan Uşak Evleri. Uşak'taki tarihi evler çoğunlukla iki katlı olarak inşa edilmiştir. Tek ya da üç katlı olanlar da vardır. Zemin katlar tasarruflu bir düşünceyle günlük ve kışlık ihtiyaca göre düzenlenmiştir. Birinci katlarsa esas ikamet bölümü olduğu için daha fazla önem kazanmış, evin asıl planı da burada teşekkül etmiştir. Üç katlı evlerse genellikle yazlık olarak düşünülmüştür. Osmanlı mimarisi özelliklerini taşıyan bu sivil mimari örnekleri Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca koruma altına alınmıştır. Çevresinden göç aldığı kadar dışarıya da göç veren bu şehir sürekli olarak gelişmekte ve büyümektedir. Yeni yerleşim alanları, çocuk oyun parkları, çim sahalar, park ve bahçelerin sayısı